Gel. Çek sandalyeyi otur. Ama hayatta kaldığım için sorun yok şu an. Hala hayattayım. Saçma sapan bir şey olmadı. Nasıl ölebilirim ki? Var ya canım tam şu komboyu çekiyordu. Ama bunun Beryl değil de AUG versiyonu lazım. AUG! Gerek yok. Buna gerek yok. Buradan bir AUG çıksaymış. Oy! Wow. Ha, nasıl headshot değil o ya? Oyunun bir tek kafası görünüyordu kanka. Nasıl headshot değil? Lootumuz böyle her dakika daha da güzelleşiyor lootum. Ben de panzerle birini öldüreyim mi? Ne olur ya. Hadi lütfen. Hadi lütfen. Lütfen. Buraya doğru koşsana. Lütfen. Evet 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 evet. Süper koşuyorsun. Evet evet evet. Evet. Birazcık daha. Ne oluyor lan sana? Ağzında. Nerede patladı bazuka? Ha öyle bir. Dikkatimi dağıldı ya abi. Buradan çıkmamız lazım. Sniper'ın var mı senin? Ama daha fazla smoke alırım.
Tamam. Metir 18. ayın kutlu olsun. Teşekkürler. VSS bile anlamıyorsun ya nereden sıktığını bir de. Kötü tarafı. Tabii yarım saniye bir AFK basacağım ben. Önemli. Tamam bastım. Geldim. Bir daha basacağım. Geldim. Okey. Gerek yok. Buna gerek yok. Bir tane şunun VSS mermisi şey. VSS diyorum. Bomba mermisi alırım. Smoke bombası. Tamam. Bakalım abi. Arabamızı çaldılar. Çalma o arabayı diyeceğim. Gerçi bazuka şey var. Balon var. Niye her şey bazuka diyorum ben? Gitsem yetişirim var ya. Vallahi gitsem yetişirim şu an. Neyse ama ilk önce şu. Boom! Tetris Alexis. Balon güzel de ben sevmiyorum ya. Ben gideceğim o arabayı kovalayacağım. Aleykümselam Blue Dreams. 23 ay. Mitril. Mitril'den de bir araba. Arabayı çarptı. Sıfır. Sıfır McLaren gitti abi. Mitril'im sen de hoş geldin. Şimdi sağa mı gitsek, sola mı gitsek? Bence buradan böyle gidelim. Doğru.
Yok, West 3'ü vardı yanlış görmediysem. Adamım ya. West 3'ümü almış. Bana getirmek için bekliyordu. Ben gittim aldım elinden. Kardeşim benim ya. West 3'ümü yak tutmuş. Şimdi yakaladım ensesinden. Gel lan buraya. Sonra dedim ki ben askere gideceğim. Ne oluyor lan? Nimetle şaka olmaz. Hayır, adam nasıl öldü biliyor musun? Çok alakasız. Benim arabam rampa oldu. Rampa görevi gördü ve araba adamın arabasını takla attırdı. Yani bir şey değil mi? Pay to win. Pay to win oldu daha demin. Benim normal bu bir yarım olsaydı, şu turuncu araba var ya, ondan olsaydı yüksek ihtimalle kafa kafaya çarpacaktık. Ve hani o takla atmayacaktı. Kinlerim olduğu için avantajlıyım. <laughs> O zaman şöyle diyebilir miyiz? Ben askere gideceğim. Ya headshot demek isteyen. Taze fırından çıkmış. Taze fırından çıkmış headshotlarımız var. Hocam depoyu fulleyeceğiz. Fulle.
Selamünaleyküm. Oğlum drop'u niye almıyorsunuz lan? Almışsınız. Hanginiz aldı lan drop'u? Çok acı, ben adamı göremiyorum ya. Böyle bazı oyuncuları gerçekten göremiyorum. Adamlar 2 saattir savaşıyordular. Ben geldim 2 saniyede çözdüm. Bir ara bulucu şart. Adam mı lan o? Ah be. Aynen. O kadar övdüm. O kadar övdüm arabayı. Ulan şeye bak kanka. Bu adam benden hiç sevmedi. Niye bu kadar korkak oynuyorsun ya? Ay. Arabayı şöyle park edebilir miyiz kardeşim? Teşekkür ederim. Arabama lazımdı da. O zaman şöyle diyebilir miyiz peki? Sen askere gideceksin. Bu ne oğlum? Selamünaleyküm. <laughs> Bu sefer vuracağım ya. Vuramadım. Hareket ediyor.
Oh yeah. Ama hala üstte fight var. Geliyorum, bekleyin. Vay! Sercan abi 50. ayın kutlu olsun. Gadme 3 bir de. Teşekkürler abi, hoş geldin. Ne yapıyorsunuz abi, nasılsınız? Linkler yerindedir inşallah. Ranklar yukarı gidiyordur inşallah abi. Ama nasıl smoke? Ses çıkmadı smoke. Aha. Ya oğlum şu naklama olayı hiç hoş değil ya. Gider ayak bir şey bir elledi ya böyle beni. Diğer çocuk buradaydı tam. Markladığım yerdeydi. Bunu öldüreceğim derken girdi. Bu ne? Adam Toros saklamış. Toros camp yani. Olaya bak. Yok yok, loot'a oturmayacağım tabii ki de ama bait atılır bence. Yaptığını sanmıyorum. Bence hala burada. Az daha duralım da oturabilirim. Bir şeyleri bulamadım ama ya. Tamam salla. Bakalım buradan. Extraction point'e gidelim. Şimdi şaka maka ben adam sesi duyuyorum ya. Olmadı bak o. Burada ev varmış. Burada doldur. Ah be oğlum be. Uğraşma be.
Tamam, ölmesi lazım bu arada. Bakayım. Evet, bakmaya çok da gerek yok. O adamın kesin ölmesi lazım abi. Hadi shot'a giderim, öldürürüm. Buradan çıkışı da yok. Kardeşim benim ya. YouTube'a video çıktı mı? YouTube'cuymuş. Bunun arabası orada. Ben kendi arabamı keşke getirsem miydim buraya? Yo, şuraya oyunlar var. Bazukası varmış. Oğlum, iyi ki tam zamanında pushlamışım ha. Şu azıcık daha bir yakın olsam çıkartır vururdu bazukayı. Oğlum. Mystical 53. Teşekkür ederiz. Bir sürü abonelikler. 10 adet. Furkan'dan 15. ay. Armanda'dan 39 ay. Bir de Hype Train 6 level. Karaybra'da 6 aylık abonelik. Hoş geldiniz. Ya kanka şurada koşuyormuş çocuk ya. Var ya, 2 saniye gözümden kaçırdım. İki abonelik okutmadın ya. 2 abonelik ya. Gel buraya. Abi nasıl headshot değil o ya? Yani neresi var ki? Neresine sıkıyorum ki yani? <laughs> Keklik ya. Ne güzel zıplıyor kardeşim. Kovaladıkça kaçan.
Evet, devam hocam. Here we go. 4 kişi kaldı zaten. Kuşlar yok. Bir tek yılan herhalde benim oyunumu bozar. Yine döndük dolaştık, yılanlara takılacağız. Ama önce atacaksın. Öldü mü orada? Orada biri daha ateş ediyordu. O tarafı çeklemeden çok yukarı yükselmeyeyim de. Burada falan adam çıkar şimdi. Katlar kaçmasın. Maçın bir 18'i var. Aha. Oğlum şuna var ya, koşunun yoluna bir koysam. Ne gitti ya. Ah. Soldaki kardeşimizi de unutmayalım. Oğlum nereler oralar? Alanda mı? Ha, airdrop gelmiş. Oğlum geldiğini duydum da. Tam noktasal yerini anlayamadım. Belli ki o da anlayamamış. Abi hadi be lan, keşke şöyle bitseydi oyun ya. Bu ne lan? İsteklerim <laughs> yerine geldi. Güzel. Bakalım airdrop'ta ne çıkmış. İzlediğiniz için çok teşekkürler bu arada arkadaşlar. Bir Rondo beni daha 18 ile MG çıkmış. GG's. Lütfen pubg.com üzerinden desteklemeyi unutmayın. Kodumuz sol yukarıda hocam. Linki de nasıl yapılacağı da hemen aşağıda yazıyor. Nasıl yapacağınızı öğrenmek istiyorum. Tıklayıp Instagram videosunu izleyince zaten çok çok basit adımlar. Yapın geçin abi. GG's.